Arkadaşlar merhaba. Açı kenar bağıntılarının son testi, üçgenlerin de son testi arkadaşlar. Tek test mi? Hayır. Açı kenar bağıntılarının dört numaralı dört sorudan oluşan bir testi var. Bu videoda arkadaşlar bu olacak. Aynı zamanda da tabii ki de pembe testimiz. beş numaralı açı kenarın toplam yine dört sorusunun olduğu bir e, videonun devamında dört sorunun olduğu kısımda olacak. O zaman soruların çözümleri, soruların çözümleri başlasın. Bir numaralı sorudayım arkadaşlar. Adalar arası tekne turu yapıldığını söylemiş. A'dan B'ye ve B'den C'ye, ondan sonra da C'den A'ya tekrar gittiğini söylemiş. Güzel güzel anlatmış. Ve bu e, tur boyunca da hızın sabit olduğunu güzel güzel söylemiş bize. Hızın sabit olması demek arkadaşlar sürelerin orantılı olması demektir. Bakın tekne turu toplamda otuz altı dakika sürdü diyor. Yani şöyle düşünün. E, üçgen kenarlarının hepsi eşit olsaydı otuz altı dakikanın otuz altıyı üçe bölerseniz eğer on iki, on iki, on ikişer dakikalık e, süreleri olacaktı. Yol boyunca şu şekilde hepsinde eşit gelecekti. Kenarlarla ilgili bilgi verilmediği için biz sadece şunu bilebiliriz. Buraya A diyelim, B ve C diyelim. A yolu artı B yolu artı C yolu eşittir otuz altı dakikalık bir sürede bitmiştir. Biz sadece bunu bulabiliriz. Buradan ne e, hareket edebiliriz? Bakın kesinlikle yanlıştır demiş. Şıklarda bir şeyler vermiş bize. Buradaki verilerle öğrenci şunu düşünebilir. Bir üçgende her zaman iki tane kenarın toplamı. Bakın rastgele ikisini topluyorum. Üçüncü kenarı ne yapıyordu? Her halükarda geçiyordu. Yani A ile B'yi toplayan C'yi tabii ki de geçer. Farklı bir şekilde düşünün. A ile C'yi toplasaydınız da B'yi geçecektiniz tabii ki de. Yani bunu söylemeye bile gerek yok. Herhangi ikisinin toplamı üçüncüyü geçer. Tamam. Buradan sorun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. otuz altı dakika sürdüğüne göre ikiye bölersem bu iki yolun toplamı on sekiz dakika. Bu da tek başına on sekiz dakika süremez. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. on sekiz dakika küçüktür on sekiz dakika eşitsizliği sağlanmıyor. Yani iki tane yol alıyorsa on sekiz dakikayı geçecektir. Tek başına yol alıyorsa, C gibi tekli bir yol alıyorsa on sekizin daha altına düşecektir. Şıklara bakarken buna sadece bakınız. A ile B arası on iki dakika sürmüştür. A ile B arası sadece bir tane yoldur arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha aşağıdayım. A ile B arası sadece C yoludur. C yolu da on sekizden daha aşağıda olacaktır. on iki dakika sürebilir. Hiçbir sorun yok. A adasından C adasına. Arkadaşım A adasından C adasına gitmen için ok yönünde güzergahı takip ettiğin zaman şu şekilde iki tane yol alırsın. İki tane yol alırsan da on sekizi geçmen gerekiyor değil mi? otuz altının yarısı olan on sekizi soru başında açıkladığıma göre geçmen gerekiyor. E yirmi dört yapmışsın. Çok güzel yapmışsın. Devam et. O zaman C adasından C şıkkına bakıyorum. C adasından A adasına on dokuz dakika. Arkadaşlar C adasından A adasına ok yönünde tur attığında sadece bir tane yol alır. Bir tane yol alınca da on sekizin altında kalacak. on sekizden küçük olacak demiştik. on sekizden küçük vermemiş. on dokuz vermiş. Doğru cevabımız C olmalıdır. Bulduk. Yine diğerlerini de elemek istiyorum. B ile C arası seyahat A ile B arası seyahatten daha uzun sürmüştür. Bilemezsin. Şimdi sana diyor B C A B arası diyor. B C arası bu kadarlık uzunluktur. A B arası bu kadarlık uzunluktur. A ile C hakkında sana kıyas vermiş mi? Hangi kenar daha uzundur söylemiş mi? Söylememiş. Hocam B C uzun duruyor. Bilemeyiz arkadaşım. Yani o şekilde çizdiği için, öyle görsele göre cevap veremediğim için Bu daha uzun sürmüştürü. Hani yanlıştır demiyorum ama kesinlikle yanlıştır dediği için bilemiyorum dedim arkadaşım bu şekilde. Kesin artı da kesin eksi de koyamadığım için muallakta. Cevap değildir yani. B ile C arası on bir dakika sürmüştür. Arkadaşlar B ile C'nin arasına baksanıza bir tane yol zaten. Tek başına olan yollar on sekiz dakikadan daha az olacaktı. Dolayısıyla on sekiz dakikadan daha az olan on bir dakika doğru söylüyor. Bu da okeydir. Artıdır. Yani burada C şıkkı arkadaşlar on dokuz dakika sürmüştür yolu. Bizim için yanlış olandı. Kesinlikle yanlışı soruyordu. O da kesinlikle yanlış olan yerde. Cevap C dedim, soruyu geçtim. Görselde kenar uzunlukları yedi birim altı birim olan kare. Kare. Karenin köşegeni kırk beş kırk beş doksan. Kare köşegeni kırk beş kırk beş açıları ayırır. kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşur. yedi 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 kök iki. Aynı şeyi burada da yapabilirsin. altı altı doksan kare köşegeni kırk beşer ayırır. Burası da altı kök iki gelir. Hocam yazdıklarınız görünmüyor. Halledeceğiz, halledeceğiz. Şurası yine kırk beş derecedir. Burası yine kırk beş derecedir. Sen sadece şuraya odaklan. Şimdi burada böyle bir çizgi var, böyle bir çizgi var. Burası yedi kök iki çıktı. Burası altı kök iki çıktı. Şuradaki minik açı kırk beş, buradaki minik açı kırk beş çıktı. Araya da bir alfa koyduğun zaman üç tane açı oluştu burada. Şurası kırk beş, şurası kırk beş, burası alfa. kırk beş daha kırk beş daha doksan yapar. Alfayı da eklersem bu arada toplamda doksan artı alfa gibi bir açı var demektir. A ile B'nin birleşimi olan bu parçayı bizden istemektedir. Oraya da x dedim. Arkadaşlar doksan artı alfa demek geniş bir açı demektir. Size anlatmaya çalışmış. Geniş açı var, dikkat et demek istemiş. Geniş açı kuralına göre önceki testimiz genişlik darlık üzerineydi. Eğer genişlik darlıkla ilgili bilgin yoksa bir önceki testi inceleyebilirsin. Genişin karşısındaki x'in karesi her zaman büyüktür. yedi kök ikinin alt kök ikinin karesinden diye öğrenmiştik arkadaşlar. Bir önceki testte öğrendik dedim. Evet, yedi kök ikinin karesi kırk dokuz çarpı iki doksan sekiz. Alt kök ikinin karesi otuz altı çarpı iki yetmiş iki. Topla kaç yapar? yüz yetmiş yapar. X kare büyüktür yüz yetmiş. Karesi yüz yetmişi geçen bir sayı istiyorum. on üç olsaydı on üçün karesi yüz altmış dokuz olurdu, geçemiyordu. Demek ki on üç olmaz. En küçük on dört olur arkadaşlar. Bunu bu şekilde geçmiş oluyoruz. Mavi testin üç numaralı sorusuna geldik. altı sekiz verdim diyor. altı sana verdim. sekiz sana verdim. on beş sana verdim diyor. Sen de x ol diyor. Evet. A B telinin en küçük değeri. A B teli kim arkadaşlar? En baştaki tel. Yani bakın A. Niye böyle A B üst üste bunlar? Hmm. Başladığı yer. Tamam. Yani teli açtığımız zaman şu şekilde olacak değil mi arkadaşlar? O yüzden öyle söylemiş. Burası A. Hemen arkasından gelen E. Hemen arkasından gelen D. Bu şekilde anlatmaya çalışmış. Arkasından gelen C ve C'nin bitiminde olan tekrar farklı bir harf kullanmak için buraya B demiş. A B teli dediği de telin tamamı oluyor. Tamam. Yani aslında dörtgenimizin çevresi soruluyor bize değil mi? Bütün tellerin toplamını istendiği için. Arkadaşlar size çok güzel bir öğüt vereceğim. Dörtgen soruları gördüğünüzde. Bakın önce soruda isteneni yapacağım. Sonra istenmese de bu soruda e, istendiğinde yine çok şık olabilecek bir şey söyleyeceğim işin sonunda, iyi dinleyin sonuna kadar.
Burada arkadaşlar üçgene çevirmelisiniz. Dörtgenle ilgili en küçük değer nedir sorularında her zaman köşegen çekilmelidir. Bunu da çeksen, bunu da çeksen fark etmez. İkisinin gidişi de aynı. Ben bunu çektim gitti mesela. Hocam en küçük değerini istiyor. O zaman bu kenarı en küçük yapmaya çalışalım. Bu üçgendeki altı ile sekizi çıkardım ben, iki buldum. altı ile sekizi topladım, bir de on dört buldum. En küçük dediği için ikiden büyük üç aldım, olmadı. Neden olmadı? Arkadaşım tabii ki de olmaz. ikiden büyük üç seçersen eğer, bak iyi izle, üç ile on beş bu üçgen için eşitsizliğe girmek isteyecektir. Girdiğinde de on beş ile üçü çıkarttığında on ikiden büyük çıkan x kocaman çıktı. Oysa sen en küçük olmasını istiyorsun. Doğru mu? Doğru. O halde nasıl hareket etmelisin? Hemen onu söyleyeyim sana. Burada biraz daha geri, biraz daha geri. O kadar da geri değildi aslında. Neyse altı ile sekizi çıkartmıştık, iki toplamıştık, on dört şuraya kadardı. Burada arkadaşlar verilen bir kenar varsa diğer kenarı öyle bir belirleyin ki son kenar en küçük çıksın. Bakın belirlerken bu ikisini çok yakın seçmeniz lazım. Çok yakın. Ve şu söylediğimi de unutmayın. Kendi çizdiğiniz köşegen açı kenar konusunda küsürlü olsun. Sen çizdin bunu. Böyle bir uzunluk yoktu. Bunu tam sayı alamazsın. Almak zorunda da değilsin zaten. Bunu e, işine gelebileceği gibi soruyu e, çözebilecek şekilde en küçük ya da en büyük yapmak için zorlayacaksın iyice. on beşe çok yakın olmaya çalış. En yakın olmaya çalış. Hocam on dörtten küçük işte uğraşmayalım, on üç alalım. İşte on üç alırsan sayı kaybedersin. on dörtten küçük al, on üç buçuk, on üç nokta altı, on üç nokta dokuz her şey olur. Yeter ki küsürlü al. Bak şimdi küsürlü alırsan eğer şu ikisini birbirinden çıkarttığında bir buçuk. İki kenarı çıkardın bir buçuk. Üçüncü kenar bunu geçecekti. bir buçuktan büyük olan x'i iki seçtik. Eğer on dörtten küçük on üç seçseydin on beş eksi on üç iki yapacaktı. O zaman x ikiden büyük olacaktı, üç alacaktı. Halbuki ben iki aldırdım ona. Yani diyorum ki sana, senin çizdiğin bir köşegen tam sayı olmak zorunda değil. Küsürlü çalışacaksın. Aklında bulunsun. Açı kenarda çizgi çiziyoruz. Küsürlü yapmaya çalışmıyoruz. Tam sayı almaya çalışıyoruz. Soruyu yanlış buluyoruz. Uzun lafın kısası, üçgenin kenarını en küçük yapmak istiyorsan bilinmeyen son kenarı, yani buradaki kenarı en küçük değil, ikisini birbirine yakın yapmaya çalışman gerekiyormuş. Buradan devam ediyorsun şimdi. iki burası çıktı. altı burası. sekiz burası. on beş de burası olduğuna göre bunların toplamı yirmi dokuz burada var. iki de burada var. otuz bir yaptı bu sorunun cevabı arkadaşlar. Ne dedim? Sorunun sonunda gitmeyin. Çok güzel bir şey söyleyeceğim dedim. Bu soruyu böyle sormasaydı arkadaşlar. Şöyle sormuş olsaydı. Burayı zaten verdi. altı verdi. sekiz verdi. Soruyu çözdük bu arada. Fark ettin umarım. Biz farklı bir şey söylüyoruz. Telin en küçük değildi, en büyük değerini isteseydi harika bir yolum vardı. Çok kolay bir yolum vardı. İstememiş ama yapacak bir şey yok. Bir dörtgende üç kenar verildiği zaman dördüncü kenarı bulmak istersen eğer diğerlerinin toplamından küçük olmak zorundadır. Bak bu her zaman geçerlidir. Aklında bulunsun. Üçünü topladı ya. Kaç yapar? yirmi dokuz. X yirmi dokuzdan küçüktür. X maksimum kaç deseydi yirmi sekiz alacaktık. Bunu da söylemiş olayım. Lazım olur. Cebinde dursun. Bu sorumuzu geçtik.
Mavinin arkadaşlar son sorusu. Katlandığında A noktası A üssü noktasına geliyor. Her zaman tek şekil kullan diyorum ben sana, değil mi? Katlanmayı ve açılmayı birlikte göster diyorum. Gel şuradan katlanmadan önce nasıl bir şeymiş çizelim. Böyle bir şeymiş. Katladım, üstüne getirdim. Katladım, açılar üst üste geldi. Katladım, üstüne getirdim. Ne veriyor bana bilgi olarak aşağıda? A C eşittir on ikidir bilgisini veriyor arkadaşlar. Bu bilgiyi kullanalım sizinle. Burası x olursa burası on ikiden kalan on iki eksi x olur. Tamam, x burada, on iki eksi x burada. E hocam katladık, üstüne koyalım tabii ki de. Katladın, üstüne koy. Bu x olursa bu da x olacak elbette. Ay çok kötü oldu. Soruda da x varmış. X'ler birbirine girdi. Yani başka bilinmeyen yokmuş gibi. Hocam x yazın, x yazın, hep ısrar ediyorsun x yazın diye. Al, A yazdım. on iki eksi A. A, on iki eksi A. Katladım, hop buraya getirdim. Burası da A. Şimdi şu üçgende x'i bulacağız. Bu üçgende x herhangi bir kenar olduğu için diğer iki kenar olan A ile on iki eksi A'nın A ile on iki eksi A'nın toplamından aşağıda kalır ve farkından da yukarıda kalır ama burası çok da önemli değil zaten. X'in en büyük değeri nedir diyor. Bunları götür. X küçüktür on iki çıktı. En büyük nedir? on birdir zaten. E hocam en küçük isteseydi e bulamıyordun yani. Bu soruda sana en büyüğünü sorabiliyor, onu sormuş. on ikiden küçük on bir olur dedik. Mavi testin son sorusunu tamamladık. Açı kenar bitirmeye gidiyoruz. Pembe teste geçiyoruz arkadaşım. Gidelim. Pembemizin ilk sorusu diyor ki dokuz tane eş parçaya böldüm diyor. bir, iki, üç ne sayıyoruz arkadaşım yani güvenmiyor muyuz? dokuz tane yazıyor, görmüyor musun? Tamam, dokuz tane. Burada üç tanesini bir, iki, üç diye vermiş zaten. bir, iki, üç, altı tane de orada kalacaktır. Şimdi şöyle kaç birim olduğunu bilmiyorum parçaların. Sonuçta hepsini iki, iki, iki de seçebilirim. Hepsini üç de seçebilirim. Eşit parçalara böldüğünü söylediği için kolay olsun diye bir seçiyorum. O zaman burası bir seçildiğine göre üç birim olmuştur. Kalan altı buraya kalmıştır. Ne anlatıyor bak sana. E B diyor, E B. E B arasındaki noktalardan bükeceğim ben diyor. E neresi? Burası. B neresi? Burası. Bük diyor. F'den bükeceksin, G'den mi bükeceksin diyor. Nokta diyor, nokta. Aralıktan değil. Buradan bükeceksin sen bunu. Noktadan. H noktasından mı? I noktasından, bir noktadan bükelim diyor. Ama öyle bir bükelim ki bunu diyor, üçgen yapılabilsin diyor. Yani üçgen kuralını sağlamaya çalışacağız seninle. Gel şöyle bir şey anlatayım sana. Bu teli nereden büktüğümüzü bilmiyoruz. Rastgele. Sallıyorum şöyle bir yerlerden H noktasından bükeceğim ama şimdi güzel olmayacak. Yani şöyle bilmediğim bir yerden bükmek istiyorum. Şöyle biraz yukarı kaldırarak bükeyim, o yüzden anlaşılmasın ne olduğu. Evet. Telin kalan kısmı da burası. Hop büktüm ben bunu bu şekilde, üçgen yapmak istiyorum. Üçgen yapacaksam x burası ya hani. Hani burası x ya. Toplam kaç bir çubuğumuz boyu? altı. altının x'ini burada kullandıysan kalan altı eksi x'ini de burada kullanacaksın. Ve bunun da üçgen olduğunu e, göstermiş olacaksın. Tamam.
Bilinen kim? üç. üçü ortaya al. Değil mi arkadaşım? üç kimden büyüktür her zaman? Diğer iki kenarın farkından büyüktür. Hani şöyle değil miydi? İki kenarı çıkart, iki kenarı topla. Üçüncü kenar bunların arasında kural buydu. Heh, üç ortaya aldığım zaman şu ikisini toplama zaten. Toplarsan bir işe yaramıyor. altı ile altı eksi x toplasan ne olur? X'ler gider. üç küçüktür altı olur. E zaten bildiğin bir şey değil mi bu senin? Sağ taraftan sana hayır yok anlayacağın. Şu ikisini birbirinden çıkaracaksın. Heh, işte zurnanın zort dediği yerde burası. Kimden kimi çıkaracağın belli değil. Ya daha büyük burasıysa, değil mi? Ya da burasıysa bilmiyorsun. O yüzden bir diyeceksin. Bunları birbirinden çıkarırken x'ten altı eksi x'i çıkaracaksın. Gelip aşağıya iki diyeceksin. Şimdi x'i daha büyük sayaraktan x'ten bunu çıkarttık. Böyle bir ihtimal olabilir tabii ki de. Ama bundan bunun çıktığı durumlar da olabilir. O yüzden altı eksi x'ten de x'i çıkaracağız seninle. Şu şekilde yine küçüktür üç olmasını sağlayacağız. Hocam ne yapıyorsunuz? İyiyim. İki tane kenarı birbirinden çıkarttım. Çıkarttığımda daha küçük olur üçüncü kenardan. Yine iki kenarı birbirinden çıkarttım. Yine üçüncü kenardan daha küçük olur. İki ihtimale de bakıyorum. Bu çubuğun uzun olduğu ihtimalde bunu başa yazdım. Büyükten küçüğü çıkarttım. Bu çubuğun daha uzun olduğunu, kalanınsa daha kısa olduğu durumu da yukarıya yazdım. İki durumdan sorunun cevabını bulacağız seninle. Eksi x. Eksi çarparsam artı x olur. O zaman şöyle oluşur burası. iki x eksi altı küçüktür üç. At altıyı karşıya artı olarak iki x küçüktür dokuz. Böl her iki tarafı ikiye, x küçüktür dört buçuk. Al bu bilgiyi buradan. Evet, birinci bilgin geldi. İkinci bilgiyi de buradan bulalım seninle. Şöyle burayı yapıyorum o işi. Evet, şurası. altı eksi x eksi x. altı eksi iki x küçüktür üç. üç bu tarafa gelsin. iki x karşıya geçsin. Her iki tarafı üçe böl bir buçuk. Arkadaşlar x bir buçuktan büyük olacakmış. X dört buçuktan küçük olacakmış. Bu şartları sağlarsa tel büküldüğünde üçgen kuralı sağlandığı için. Nereden biliyorum üçgen kuralının sağlandığını? Çünkü üçgen kuralını uyguladım. Burada da burada da uyguladım arkadaşlar. Evet. Artık bunları at çöpe gitsin. X dediğim yer buraya almıştım değil mi az önce? Bak göstereyim tekrardan. Nerede o? Evet, buraya X almıştık çubukları silmeden önce. X kaç mesela bir buçuktan büyük. Kim olabilir? iki olabilir. bir, iki. G'den bükebilirsin. Gördün mü? G'den bükebilirsin. Gel şöyle G'yi işaretleyelim. Oldu. Evet, dört buçuktan küçük olacaksın. Yani dört buçuktan küçük dörde kadar gidebilirsin. ikinin olduğu yer burasıydı. üç, dört. Evet arkadaşlar. H da olur, I da olur. G, H, I noktaları olur. Sana hangi noktalardan diye soruyordu. üç tane nokta çıktı. Cevap G, H, I çıktı. Adamlar sormuş. Vallahi sormuşlar. Yani gördüğün üzere açı kenar nasıl sorulur diye soruyorsan cevabını almış olduk. Sıradaki sorumuz. Yanlış mı gördüm? Bütün seçenekler Denizli'ymiş. Enteresan. Öncekinde de C çok çıkmıştı. Neyse, neyi inceliyorsam çok da önemli değil aslında. Hani insan deneme sınavında arka arkaya cevapları işaretleyince bir şüpheleniyor ya. Doğru yaptığı şeyi de silesi geliyor ya.
Şimdi arkadaşlar katlama yapıyor. Katlamayı hemen şurada gösteriyorum ben size. Bu şekilde yapmış. Ne diyorum? Katlamaları tek şekil üzerinde gösterin diyorum. yirmi dört burada görünecektir. Katlanan altmış altı buraya gelecektir. Tabii ki de iki tane iç açının toplamı bir dış açı yapar. altmış altı geldiğine göre yirmi dörde ne eklesem ben? kırk iki eklesem altmış altıyı bulurum. Burası kırk iki derece. Tamam. Şimdi bu açılar katlandığı için üst üste gelmişlerdir. Haydi bu açı, tepedeki açıyı bulalım seninle. altmış altı, kırk iki daha kaç yapar? yüz sekiz yapar. yüz sekizi yüz seksene kim tamamlayabilir? yetmiş iki. yetmiş iki olması için kaç kaç oldu? otuz altı otuz altı oldu. Peki şu açıyı da bulalım seninle. Buranın tamamı yüz seksen değil mi? Evet öyle. yirmi dördünü düş, yüz elli altı. Şurası yüz elli altı. Üst üste katlanan açılar oldukları için yüz elli altının yarısı buraya yetmiş sekiz, yarısı buraya yetmiş sekiz. Evet arkadaşlar. Hangiler, ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. B C A C'den büyüktür diyor. Arkadaşlar püf noktayı söylüyorum. İyi dinleyin. Bu tarz soruların püf noktası net. Kıyaslayacağınız kenarlar aynı üçgenin kenarları olmalıdır. Bir kenarı başka bir üçgenin kenarıyla kıyaslayamayız arkadaşlar. Ne demek istediğimi söylüyorum. B C ve A C her ikisi de bir üçgenin kenarı olmalı. B C büyük üçgenin kenarıdır. A C de büyük üçgenin kenarıdır. İşte bunları kıyaslamak kolaydır. Bakın şimdi B C'ye bakan açı yetmiş iki derecedir. yetmiş iki yani gördüğü açı üstüne yaz. Büyüklüğüyle orantılı sonuçta. A C. A C kime bakıyor arkadaşım? altmış altıya bakıyor. Yani sana diyor ki yetmiş iki altmış altıdan büyük mü? Evet diyorsun, büyüktür diyorsun. Bu yanlış değil. Bu doğru. A D D C'den daha büyüktür diyor. Şimdi bak A D kim? Bu. D C kim? Bu. Bir üçgenin kenarları bunlar. Gördün mü? Burada kıyas yapacaksın. Peki D C kime bakıyor? otuz altıya bakıyor. Gördün mü? D C otuz altıya bakıyor. A D kime bakıyor? Aynı üçgende. A D kime bakıyor? kırk ikiye bakıyor. Yani şu şekilde kırk iki büyük otuz altı. Evet doğru. Şimdi bak şöyle bir şey düşünme sakın. Hocam A D burada altmış altıyı görüyordu. Niye onu almadınız? Söylüyorum ya. Hem A D hem D C aynı üçgene ait olacak şekilde çalışacaksın. Böyle çalışacaksın. Bu üçgende D C otuz altıya bakıyor. Ve bu üçgende A D kırk ikiye bakıyor. Böyle çalış. B D büyüktür B üssü C. Şimdi B D kim? Bu. Arkadaşım bak B üssü dediği noktayı buraya aldın bir kere sen değil mi? B D. Senin B D dediğin yerle üstüne katlanan bu uzunluk zaten aynı. Değil mi? Ha bunu almışsın, ha üstüne katlanan bu uzunluğu almışsın. Bir şey değişir mi? Değişmez. Niye bunu söylüyorum? Çünkü ben bunu almak istiyorum arkadaşlar. Neden onu almak istiyorum? Çünkü B D ile B üssü C ancak bu şekilde üçgen yapabiliyorlar. Gördün mü? Üçgen. Yani şu şekilde üçgen yapabiliyorlar. Peki bak bakalım. Buradaki B D kaça bakıyor? kırk ikiye bakıyor. kırk ikiye baktı. B üssü C dediğim yer kaça baktı? yirmi dörde bakabildi. O zaman yirmi dört kırk iki ile kıyaslandığında tabii ki de sağlandı. kırk iki büyüktür yirmi dörttür. Hocam doğrudur yanlışlar da her zaman sonlara koyuyorlardı. Sondan geleydiniz iyiydi. Olsun, ben hepsini göstermek istiyorum ya genelde. B C A D. Arkadaşlar B C burası, A D burası. Bir üçgene aitler mi bu ikisi? Değiller. Dursun beklesin. A B büyüktür D C. Şimdi A B burada, D C burada. Bir üçgene aitler mi? Değiller. İşte burada zor olduk. Bunlar zor seçenekler. Bunlar iyi seçenekler. Sana bir şeyler katacak olan seçenekler bunlardır. Gel çalışalım hemen.
Şu üçgene bak. altmış altının gördüğü bu kenara kenar diyelim. K diyelim, uzunluğu K olsun. altmış altı bu üçgende K'yi görüyorsa yetmiş sekiz bu üçgende K'den daha büyük bir şey görmelidir. Doğru mu? Doğru. Tamam, bu üçgene göre. K altmış sekizi görüyor, altmış altıyı görüyor pardon. K plus dediğim daha büyük kenar yetmiş sekizi görüyor. Şimdi büyük üçgene odaklan. En büyük üçgende kırk iki kime bakıyor? K artı dediğim bir uzunluğa, K'den daha büyük olan bir uzunluğa bakıyor. E bu üçgende yetmiş iki diye bir açı var. yetmiş iki diye bir açı var. kırk ikinin gördüğü K artıysa yetmiş ikinin gördüğü bu kenar K artı artı gibi bir şeydir yani. Daha fazladır tabii ki de. Yani o halde B C dediğim uzunluk nerede o? A B. Heh, A B. Bir saniye, ne yaptım ben? Bu D C yazıyormuş burada zaten. Hmm. Önceki seçeneğe ait bir şey çıkartabilmişim. Aa, önceki seçeneği bulmuşuz. Biz bunu bulmuşuz zaten. Farkında bile bunu bulalım derken bunu bulmuşuz. Neyse, diğerine de bakacağız zaten. Arkadaşlar B C demiş. B C'ye ne yazmışım ben? K artı artı yazmışım. K'den iki kere büyük demişim. A D'ye ne demişim? K'den bir kere büyük demişim. Kıyas yaptığınız zaman K iki artı K bir artıdan küçük olmaz, büyük olur. Cevap budur arkadaşlar. Bu sorunun doğru cevabı Denizli olmalıdır. İşaretledik. Şu tiklerimizi kaldıralım. Bunlar doğrudur diye tik attık ama doğru seçenekmiş gibi görünüyor. Doğru seçenek Denizli oldu. Evet, Edirne şıkkını da eleyelim sizinle. Onun için de nasıl çalışacağız? Şöyle bakalım. D C ile A B. A B kim? Burası. D C kim? Burası. Şimdi buradan çalışırken arkadaşlar otuz altının görmüş olduğu şu kenar K diye bir boyda olsa, kırk ikinin gördüğü K artı diye bir boyda olur. Evet, bu üçgende çalışıyorum. otuz altının gördüğü K, kırk ikinin gördüğü K artı, altmış altının gördüğü K artı, yetmiş sekizin gördüğü daha büyük K artı artı oldu bu sefer de. Heh, ne oldu? A B iki tane K artı çıktı. Evet. D C ne çıkmış? Bir tane K çıkmış. Ha, ne oldu? İki tane K artı bir tane K'den tabii ki de büyük oldu. Bu da doğru söylüyor. Yani A, B, C, E doğru söylüyor. D yanlış söylüyor. İkinin cevabı Denizli demiş ki hepsini açıkladık. Çok faydalı bir soru. Gerçekten çok güzel bir soru arkadaşlar. Geçtim sorumuzu. Şöyle temizliğimizi de yapalım. Diyor ki üç numaralı soruda yukarıda verilen üç farklı uzunluktaki çıtayı gösterdim. Alfanın doksandan küçük olduğunu ben sana söyledim. X'in en küçüğünü, Y'nin de en büyüğünü bana bul diyor. Evet, yukarıdaki uzunlukları zaten buraya yazmış. Şu tarafını oturtalım soruyu. Gelin çözelim. Şimdi alfa doksandan küçük mü demişti? Tekrar bakıyorum yukarıya. Alfa evet doksandan küçük demiş arkadaşlar. Geldim. doksan olsaydı süper olurdu. altı, sekiz, on derdik o zaman değil mi arkadaşım? Tamam. Demek ki on diyemeyeceğiz. Burası doksandan daha küçükse karşısındaki de on değildir. ondan daha küçüktür. Burası ondan küçükse on dörtten ondan küçük bir sayı çıkarsa dörtten büyük bir sayı kalır. Düşünsene, burası ondan küçük. dokuz buçuk olsa Burası da dörtten büyük dört buçuk olsun ki bak ondan küçük dokuz buçukla dörtten büyük beş buçuğu toplasan yine on dört bulursun. Heh. Yani bir taraf küçülüyorsa öbür taraf büyüsün ki toplamdaki on dördü sağlayabilelim yine, değil mi? Heh. X dördü geçti mi? Yaz, yaz. X dördü geçti. Gel buraya şimdi. Ha, ne diyordu? X'in en küçük değeri diyordu değil mi? Tamam, X'in en küçük değeri. Zaten dörtten büyük çıktığına göre en küçük beş alabiliriz. X beklesin bizi. Bekle bizi X. Y'yi de bulup geliyoruz hemen yanına. Şuraya geldim. Açıyla ilgili bir şey söylemiş mi? Açı yok, yok, yok. Açıyla ilgili hiçbir şey yok. Dümdüz üçgen yani. Hocam buraya alfa koymuştu. Hala alfa mı? Olsaydı alfa yazardı değil mi arkadaşlar? Geçtik. Burada da standart bir eşitsizlik kuralı vardır. sekiz ile y'nin toplamı. Yani bu kenarın toplamı sekiz artı y dediğimiz bir değerdir. Diğer iki kenarın altı ile on dördün farkı altı ile on dördün toplamı arasındadır. Evet, sekizi yok etmek için her taraftan sekiz çıkaralım. sekiz çıkar sıfır oldu. sekiz çıkar gitti. sekiz çıkar yirmi idi. Kaça düştü? on ikiye düştü. Y on ikiden küçüktür. Y'nin alabileceği en büyük değeri soruyordu sana. E en büyük değer on ikiden küçükse kaç alırsın? on bir alırsın. Birini on bir aldın mı öbürünü de beş aldın. X'e bizi bekle demiştik. Geldik artık yanına. X artı y'nin en az değeri nedir diyordu. on beş ile on biri topladık. on altı oldu. Çiftçinin tarlası yamuk. Evet, yapacak bir şey yok. yüz yirmilik bir kenarla yüz doksanlık bir kenarın paralel olan iki kenar olduğu biliniyormuş. Evet, burada paralellik varmış. Çiftçi tarlasının çevresinin uzunluğunu ölçmeden tahmin etmeye çalışıyor. Hmm. Çiftçinin tahmin edebileceği en küçük tam sayı hangisidir? Tahmin, nasıl bir tahminde bulunacakmış çiftçimiz acaba? Bizim tekniklerimizi biliyor mu acaba? Geometri biliyor mu acaba? Şimdi sevgili arkadaşım, biz şöyle bir şey çekeriz. Paralel olarak çekeriz. Zaten bunların paralel olduğunu soruda bize söyledi mi? Söyledi. Biz de bunları paralel çekeriz. Çok güzel bir paralel kenar oluştururuz. A'yı buraya alırız. Şurada B diyelim arkadaşlar. yüz yirmiyi aşağıya hop indirelim. yüz doksandan geriye yüz doksandan yüz yirmi çıktı. yetmiş kaldı. Ha. Bu üçgende eşitsizlik kuralı geldi. Evet. Bu üçgenin bir kenarı olan yetmiş, iki kenar olan A artı B'den küçük kalır tabii ki de. İki kenarı topla, üçüncüyü geç. Üçgenlerdeki kural. A artı B yetmişten büyük olmalıdır. Şimdi gel çevreyi hesaplayalım. Çiftçi tarlasının çevresini hesaplayacaktı. A artı yüz doksan artı B artı yüz yirmi. Hı. A artı B en küçük, en küçük diyor, en küçük diyor. Evet. yetmişi geçti kaç olur? yetmiş bir olur. yüz yirmi ile yüz doksanı topla kaç olur? üç yüz on olur. üç yüz ona yetmiş daha ekleseydim üç yüz seksen olurdu. Bir daha ekledim demek ki bunun tahmin edebileceği üç yüz seksen bir değeridir. En küçük değer arkadaşlar. Çiftçimiz umarım bu şekilde tahmin etmeyi bizim gibi biliyordur. Bu dört numaralı soruydu arkadaşlar. Sorular gerçekten bomba gibiydi. Yani mavi testin soruları da pembenin, özellikle pembenin soruları gerçekten her birisi üniversite sınavına aday birer soru gibiler değil mi? Muhteşemler. Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar? O zaman başka test ve sorularda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.